KOBİ'ler için finansal yönetim, nakit akışı ve bütçe planlama rehberi. KOBİ'ler, sürdürülebilir büyüme ve karlılık için finansal yönetimi etkin bir şekilde yapmak zorundadır. Bu rehberde nakit akışı kontrolü ve bütçe planlamasının önemini, küçük ve orta ölçekli işletmelerin uzun vadeli başarı için nasıl adımlar atmaları gerektiğini açıklıyoruz. Küçük ve orta büyüklükteki işletmeler, ekonomilerin temel taşlarıdır. İstihdam yaratma, inovasyon sağlama ve yerel ekonomileri canlandırma konularındaki etkileri büyüktür. Ancak KOBİ'lerin karşılaştığı en büyük zorluklardan biri, sınırlı kaynaklarla etkili finansal yönetimi sağlamaktır. KOBİ'ler için hayati öneme sahip finansal yönetimin iki temel unsuru olan nakit akışı yönetimi ve bütçe planlamasını inceliyoruz. bir. KOBİ'lerde finansal yönetimin önemi. Finansal yönetim, her işletmenin başarısında kritik bir rol oynar. Özellikle KOBİ'ler için doğru finansal stratejiler geliştirmek, büyüme ve sürdürülebilirliği sağlayabilmenin temel şartıdır. KOBİ'ler genellikle sınırlı kaynaklara sahip olduğundan, maliyet kontrolü, yatırım planlaması ve risk yönetimi daha dikkatli yapılmalıdır. Bu kapsamda nakit akışı ve bütçe planlaması, finansal yönetimin omurgası olarak kabul edilir. Neden finansal yönetim KOBİ'ler için kritik? Sınırlı kaynakların verimli kullanımı, öngörülemeyen finansal risklere karşı koruma, uzun vadeli büyüme ve karlılık hedeflerine ulaşma, kriz dönemlerinde işletmeyi ayakta tutma. iki. Nakit akışı yönetimi, işletmenin can damarı. Nakit akışı, bir işletmenin belirli bir dönemde elde ettiği gelirler ile yaptığı harcamalar arasındaki farkı ifade eder. Bu basit tanım, KOBİ'ler için oldukça karmaşık bir süreci kapsar. KOBİ'ler genellikle kar elde etseler bile, yetersiz nakit akışı nedeniyle finansal zorluklarla karşılaşabilirler. Nakit akışını yönetemeyen bir işletme, maliyetlerini ödeyememe, tedarikçilerine olan borçlarını karşılayamama ve yeni yatırımlara fon sağlayamama gibi risklerle yüzleşir. iki nokta bir. Nakit akışının temel bileşenleri, gelirler, ürün ve hizmet satışlarından elde edilen gelirler, müşteri ödemeleri, yatırımlar ve borçlanma gelirleri, tedarikçi ödemeleri, kira, maaş, enerji gibi sabit giderler, vergi, sigorta gibi yasal yükümlülükler, kredi ödemeleri. Bu bileşenler düzenli olarak takip edilmeli ve gelirlerin giderleri karşılayıp karşılamadığı analiz edilmelidir. Bu analizde hedef, işletmenin her an likiditesini koruyabilmesidir. iki nokta iki. Nakit akışı yönetiminin faydaları. Doğru bir nakit akışı yönetimi, işletmenin mali sağlığını korurken büyüme fırsatlarını da destekler.
İşte bu sürecin KOBİ'lere sunduğu bazı faydalar. Ödemelerin zamanında yapılması, işletme sahipleri, tedarikçiler, maaşlar ve diğer borçları vaktinde ödeyerek itibarlarını koruyabilirler. Finansal esneklik, beklenmedik giderlerle karşılaşıldığında işletmenin ayakta kalmasını sağlar. Yatırım fırsatlarını değerlendirme, fazla nakit olduğunda yatırım yapma veya mevcut borçları erken kapatma olanağı doğar. Kriz dönemlerinde dayanıklılık, iyi yönetilen bir nakit akışı, ekonomik dalgalanmalarda işletmeye dayanıklılık kazandırır. iki nokta üç. Nakit akışı tahminleri ve yönetim araçları. KOBİ'lerin gelecekte karşılaşabilecekleri finansal boşlukları öngörebilmeleri için nakit akışı tahminleri yapmaları gerekir. Bu tahminler, işletmenin gelecekteki gelir ve giderleri ile nakit ihtiyaçlarını belirlemeye yardımcı olur. Doğru bir nakit akışı tahmini için işletme sahiplerinin şu adımları izlemeleri önerilir. Nakit akışı raporları hazırlamak. Haftalık veya aylık bazda hazırlanacak bu raporlar, işletmenin finansal durumunu şeffaf bir şekilde ortaya koyar. Yazılım kullanımı. Finansal yazılımlar, KOBİ'lerin nakit akışını izlemek ve analiz etmek için etkili bir araçtır. Bu araçlar, geçmiş verilerden geleceğe dönük tahminler yapmayı kolaylaştırır. Borç ve alacak yönetimi. İşletmeler, borçlarını zamanında ödeyebilmek için müşterilerden alacaklarını tahsil etme süreçlerini hızlandırmalı ve tedarikçilerle ödeme koşullarında pazarlık yapmalıdır. Bütçe planlama, stratejik kararların temeli. Bütçe planlama, işletmenin gelecekteki gelir ve giderlerini tahmin ederek stratejik kararlar almasına olanak tanır. İyi yapılandırılmış bir bütçe, mali disiplinin korunmasını sağlar ve kaynakların en verimli şekilde kullanılmasını mümkün kılar. KOBİ'ler için doğru bir bütçe, hem günlük operasyonların sürdürülebilmesi hem de uzun vadeli hedeflere ulaşılması için kritik öneme sahiptir. üç nokta bir. Bütçe planlamasının temel adımları. Başarılı bir bütçe planlaması aşağıdaki temel adımlarla oluşturulabilir. Geçmiş verilerin analizi, önceki yılların finansal performansı incelenerek işletmenin gelir ve gider kalemlerinde ne tür dalgalanmalar yaşandığı belirlenmelidir. Gelir ve gider tahmini, işletmenin belirli bir dönem içinde ne kadar gelir elde edeceği ve hangi giderlerle karşılaşacağı tahmin edilmelidir. Bu tahminler, piyasa durumu, müşteri eğilimleri ve genel ekonomik koşullar dikkate alınarak yapılmalıdır. Tasarruf ve yatırım planlaması. İşletmeler, elde ettikleri fazla nakdi tasarruf etmek veya işletmenin büyümesini destekleyecek yatırımlara yönlendirmelidir. Tasarruf, özellikle kriz dönemlerinde işletmeye mali esneklik sağlar.
Beklenmedik giderlere hazırlık. Kriz anlarında veya beklenmedik durumlarda işletmenin ayakta kalmasını sağlamak için bütçede bir yedek fon ayrılmalıdır. üç nokta iki Bütçe ile nakit akışının entegrasyonu. Bütçe planlaması ve nakit akışı yönetimi birbirini tamamlayan süreçlerdir. Bütçe, işletmenin mali hedeflerini belirlerken, nakit akışı bu hedeflere ulaşmada gerekli olan likiditeyi sağlar. Nakit sıkıntısı yaşayan bir işletme, bütçe hedeflerine ulaşmakta zorlanabilir. Bu nedenle bütçe hedefleriyle nakit akışı projeksiyonları uyumlu hale getirilmelidir. Örneğin, işletme yılın belirli dönemlerinde yüksek gelir bekliyorsa, nakit akışı bu döneme göre düzenlenmelidir. Tersine, yoğun giderlerin olduğu dönemlerde bütçede kesintiler veya ek finansman yöntemleri, kredi, yatırım gündeme alınabilir. üç nokta üç Performans takibi ve revizyon. Bütçe planlaması yapıldıktan sonra, belirlenen hedeflerin gerçekleşip gerçekleşmediği düzenli olarak takip edilmelidir. Performans analizleri, bütçenin ne kadar tutarlı olduğunu gösterir ve gerektiğinde bütçede revizyon yapılmasına olanak tanır. KOBİ'ler, değişen pazar koşulları veya içsel faktörler nedeniyle bütçelerini esnek tutmalı ve gerektiğinde hızlı bir şekilde güncellemelidir. dört. KOBİ'ler için pratik finansal yönetim ipuçları. KOBİ'ler, finansal yönetimde başarılı olmak için aşağıdaki pratik stratejileri uygulayabilir. Fatura sürecini hızlandırın. Alacaklarınızı tahsil etmek için faturalandırma sürecinizi hızlandırın ve mümkünse erken ödeme indirimleri sunun. Tedarikçilerle pazarlık yapın. Tedarikçilerle ödeme vadelerinde esneklik sağlayacak anlaşmalar yapın. Uzun vadeli ödemeler nakit akışını olumlu etkileyebilir. Finansal yönetim araçlarından faydalanın. Muhasebe ve finansal yönetim yazılımları, gelir gider takibini ve analizini kolaylaştırarak işinizi büyütme yolunda size rehberlik edebilir. Kredi yönetimini iyi yapın. İşletme büyümesi için alınan krediler, doğru şekilde planlandığında avantaj sağlar. Ancak yüksek faizli borçlardan kaçının ve borç ödeme takvimini dikkatle yönetin. Sigorta ve risk yönetimi. Finansal riskleri azaltmak için işletmenizin sigorta ihtiyaçlarını değerlendirin ve olası risklere karşı tedbir alın. Sonuç, finansal yönetimde disiplinin önemi. KOBİ'ler için finansal yönetim, yalnızca kısa vadeli nakit akışı yönetiminden ibaret değildir. İşletmenin uzun vadede sürdürülebilir olması, nakit akışı ve bütçe planlamasının bir arada yürütülmesiyle mümkündür. KOBİ'ler, finansal süreçlerinde disiplinli ve proaktif bir yaklaşım benimseyerek hem kısa vadede likidite sorunlarını çözebilir, hem de uzun vadeli büyüme hedeflerine ulaşabilir.